Hoş geldiniz sevgili balıklar. 2021 yılı böyle huzurlu, mutlu, bereketli, sağlıklı bir şekilde gelsin diliyorum. 2020 yılı çok üzüldük, çok sıkıldık, artık yeter dedik. Özellikle tam sosyalleşmemiz gereken zamandı bizim için 2020 yılı. Dedik ki hani arkadaşlarımızdan, çevremizden de destekler alacağız ama ne kadar güzel derken bir anda bir baktık hapsolduk evlere. Hepimiz yaşadık ama siz balıkları daha çok etkiledi buradaki durum. Çünkü tam destek alacağınız zamanlarda biraz sıkıntılar yol açtı. Biliyorum böyle iç sesiniz diyor ki hani balıkların bindiği gemi bile batar zaten, yani ne zaman mutlu bir şey oldu ki falan diyorsunuz gibi düşünüyorsunuz belki de içinizde ama değil arkadaşlar, bunu böleceğiz. Artık bunu farklı alanlara doğru sürükleyeceğiz. Çünkü bu yıl o kadar çok idealist olabileceğiniz bir zaman ki kendi ufkunuzu geliştirebileceğiniz, kendi içsel donanımınızı ortaya çıkartabileceğiniz çok önemli bir yıl. Özellikle işleriniz sahne, kurgu, tasarım, geri planda kalıp çalışmak, hani buzdağının görünmeyen mesleklerini yapmak, asiste etmek, hastalıklar, daha doğrusu hastaneler, hapishaneler ya da böyle hani bilinmeyen yerler, gizli kapaklı alanlar, bu konularla ilgili işlerin, aktivasyonların ve süreçlerin içerisindeyseniz bu yıl sizi çok destekleyecek, çok besleyecek. Ama kendinizi ön plana çıkarttığınız, hadi artık ben bunu yapacağım, hadi şöyle yapacağım, kendimi kameranın önüne atacağım diyorsanız bu yıl hani birazcık daha böyle bir bacağımız aksak kalabilir. Tabii 2022 yılı Jüpiter sizin burcunuza geçecek. Yani 2022 yılı çok daha ön planda olacağız. Kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Ama 2021 yılını 2022'ye bir ara geçiş basamağı gibi düşünebiliriz. Bu süreçte tabii ki semboller çalıştıracağız. Bu sembolleri çalıştırmak hususunda bunları ne olur çalıştıralım. Çünkü 12 yılda bir geliyor Jüpiter aynı burca. 28-30 yılda bir Satürn aynı burca tekrar geri geliyor. Yani bu fırsatları kaçırmamamız lazım ve aynı burçta birleşmeleri 20 yıllık bir döngü ve kocaman bir kova çağını başlatacak bir zamanla başlıyoruz 2021'e. Bununla ilgili sembolünüzün ne olduğunu, nasıl çıkartabileceğinizi ilk girişte anlattım. Ne olur o videoyu izleyin. Ondan sonra gelin dönün. Dedim ki o videoda da burçlarda da o yarattığınız sembolü hangi evinizde, hangi hayat alanınızda kullanacağınızı söyleyeceğim dedim. Sizler 12. evinizde, yani yatak odanız olabilir, içsel mahrem alanlarınız olabilir, feda ettiğiniz yerler olabilir. Yani bir yerlere bağışlar yapabilirsiniz. O sembolün ürettiği bir şeyleri birilerine böyle hibe edebilirsiniz, bağışlar yapabilirsiniz. Bunlar hep böyle bir karmik koruyucular olarak hayatınızda çalışacak diyeceğim. Hani ne olabilir? Mesela Satürn'ün mesela siz 12. evinde yaşayacaksınız. Jüpiter de 12. ev gibi. Burada mesela yazmışım tek tek.
Demişim ki yaşlı bakım evlerini ziyaret etmek dönem dönem 2021 yılında. Yapalım. Hastalıklar açısından dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle keçi peyniri, keçi sütü iyi gelebilir demişim. İnzivaya çekilebileceğimiz alanlar, dağlık yüksek yerler, kamplar yapmak mesela. Jüpiter'in 12. evdeki sembolü. Onunla birlikte desteklememiz lazım çünkü ikisi de orada. Mesela bilim ve şifa konularında merak veren olumlu bir yerleşim olarak bu durumu kullanabilirsiniz demişim. Hastanelerde şifa bulmak etkili olur demişim. İlaç firmalarında çalışmak, doktorlar konusunda şanslı olmak, turizm ve otelcilikle ilgilenmek. Bu arada mesela Zeus heykelleri kullanmak, at sembolü kullanmak, bunları bilhassa yatak odanızda kullanmak. Çift kişilik böyle geniş bir nevresim takımı kullanmak. Hatta bu nevresim takımını daha böyle odunsu renklerden yapmak, bu da olabilir. Çünkü büyük geniş şeyleri Jüpiter gösterir. Odunsu ya da deri ya da mesela yatak başlığınızı deri bir başlıkla değiştirmek gibi. Bu da Satürn'ü sembolizesini çalıştırır. Hani ufacıcık bir şey değiştirecek mi hayatımı derseniz, evet, kaderi değiştirme sanatı. Bu konuyla ilgili zibilyon tane örnek var. Buraya da bir sürü örnekler koydum ve üstüne kitap yazdım arkadaşlar. Ne olur kullanın 2021 yılında. Çok işimize yarayacak, çok güçlendirecek bizi diyeceğim. Şimdi 2021 yılı siz sevgili balıklara neler vaat ediyor derseniz, dediğim gibi kurgu, sahne, tasarım, idealist bir hayat planı sürmek, biraz daha kendi içinizi süslemek, yani dış planı, dış tarafı süslemek yerine evin içinde ben ne yapıyorum? İçsel anlamda ben neyim? Biri bana sen kimsin dediği zaman kendimi nasıl tarif ediyorum? Neleri ortaya çıkartmaya çalışıyorum? Bunlarla ilgili bizi çok fazla büyütecek. Yani 2021 yılı bu alanları ön plana çıkartacak. İşte aşktı, işti, kariyerdi, sağlıktı. Bu konular hep böyle bir adım geride yaşayacağınız bir yıl. Belki tam anlamıyla istediklerinizi elde edemeyeceğinizi düşündüğünüz bir yıl ama bunları elde edebilmek için çok iyi güçler toplayabileceğiniz bir yıl. Çünkü eğer bunu başaramazsak 2022 yılındaki gelecek mutlulukları, kısmetleri de ekarte etmiş olacağız. Karmik borçlarla geçireceğimiz bir 2022 yılı olacak. 2021 yılı ise bu konularla ilgili hani bir ders alıyoruz. Yeni bir ders geliyor ve bu dersi layığıyla A artı olarak vermek bizim elimizde. Onun için bütün imkanlarını kullanalım. Ne yapalım? Geri planda insanları araştıralım. Bakalım onların hayatlarında bizim istediğimiz aşk ve ilişkileri yaşayan hangi çiftler var? Neler yaşamışlar hayatlarında? Gidelim belki konuşalım, onlarla işbirlikleri yapmaya çalışalım. Bir iş mi yapmak istiyoruz? O işin en iyi erbabı, gözümüzde idol olarak gördüğümüz kişi kimse, ona mailler atalım, ulaşmaya çalışalım, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışalım. Yani biraz adımlar atmak, bu alanları ön plana çıkartmak sizin için 2021 yılında çok güçlü bir şekilde geliyor diyeceğim. Şimdi ay ay bir anlatayım istiyorum 2021 yılını. Konularını da belirleyelim.
Tabii bunlar genel etkiler. Daha özel etkiler için hani hep diyoruz ya doktorunuza danışmadan kullanmayın diye. Aynı onun gibi yani astroloğunuza ne olur danışın. Ben de buradayım. Ben de danışmanlıklarla, eğitimlerle, yayınlarımla elimden geldiğince yanınızdayım. Ama dediğim gibi bu etkiler yine de genel etkiler. Daha öznel etkilerle ilgili bir danışmanlık alacaksınız. O yıl genelinde neler olacak oturacağız masaya, ölçeceğiz, biçeceğiz, bunlara bakacağız. Şimdi Ocak ayı itibariyle sevgili arkadaşlarım, kardeşleriniz varsa yakın çevreniz, muhitiniz, arkadaşlık ilişkileriniz, ilkokul arkadaşlarınız bilhassa, kendinizi ifade ettiğiniz alanlar, buralardan destek bulacağınız güzel bir zaman geliyor. Özellikle ben buraya şöyle bir not aldım. 2016 yılından beri bir kısır döngü içerisindeyseniz ve 2016 yılından beri demin saydığım konularla ilgili bir çözülmeyen problemler varsa artık bu problemlerin üstesine gidebilecek önemli konuşmalar gerçekleştireceğiniz bir başlangıç olacak 2021 yılına. Yani sevgilinizle, eşinizle, hayat arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle, yakın çevrenizle halledemediğiniz 2016 yılından beri kalan ne problemler varsa bunları tekrar oturup konuşmak, masaya yatırmak, bu konularla ilgili fikir birliklerine varmak, tamam ya kabulüm diyebilmek, iki tarafın da müşterek ortaklıkta kazançlarda buluşabilmesini sağlamak, bunlar sizi ön planda bekliyor Ocak ayı itibariyle. Şubat'ta da bu konuyla ilgili hırslanmalar yaşayacaksınız bir de üstüne. Yani bazen bazı şeyleri feda etmek durumunda da bırakacak sizi hayat. Yani tamam varsın olsun, senin dediğin gibi olsun deyip biraz fedacı bir yapıya sürüklenebilirsiniz. Ama diğer yandan işte yazmak, çizmek, bir kitaba başlamak, bir eğitime başlamak, mistik ve okült konularla ilgilenmek, bu konularla ilgili yayınlar yapmak, bu konuları ön plana çıkartacak projeler içerisinde olmak, bunları da yıl genelinde sizi çok etkileyecek. Sadece Şubat ayında değil, çünkü bu Uranüs-Satürn karesini bütün yıl genelinde 3 kez zaten bir birleşecekler. Bütün yıl geneline dayanan bir yapıyla karşılaşacaksınız. Onun için bu alanlarda da ya ben bunu anlatsam mı, ortaya çıkartsam mı, uzun zamandır zaten bu işle uğraşıyordum, artık bunu bir topluma da çıkartayım uğraştığım şeyi dediğiniz zaman da olabilir. Tabii ki acele etmiyoruz. Hani en iyi prodüktörleri bulalım, en iyi yayın evlerini bulalım, en iyi şeyleri yapalım demek yerine daha içimizde böyle, içimizde adım adım yapa yapa. Çünkü biri şifalandığı zaman o biri diğerine söyleyecek, o şifalanacak, o oradan, o oradan derken bir bakmışsınız siz arka planda parlayan ve aranan bir isim haline gelmişsiniz. Yani hedeflerimizi bu hane üzerine koymamız gerekiyor. Geri plandan adımlar atarak ilerlemeyi başarırsak 2021 yılı bingo olacak bizim için. Mart ayına geldiğimiz zaman ise Mart ayında daha çok bir de Haziran. Mart ve Haziran ayları aile, yuva, bu alanla ilgileneceğiniz bir zaman. Evinizi yeniden bir şeylerini dekore ettirebilirsiniz. Evle ilgili problemler, zorluklar çıkabilirse onlarla uğraşabilirsiniz.
Öte yandan burada hani taşınmalar söz konusu olabilir. Ailenizde bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler varsa bunlarla ilgilendiğiniz iki ay geçirebilirsiniz. Yani Mart ve Haziran ayları. Bu konularda yenilenmeler, değişimler, uzun zamandır beklettiğiniz süreçleri yeniden adapte etmeler, işi evinize taşıyabilirsiniz, evi değiştirip yenileyebilirsiniz. Kendi kontrolünüz altında tutabileceğiniz bir hayat alanı yaratmak kendinize, bunlar söz konusu olabilir, ön plana çıkabilir. Ev birazcık daha da hareketlenecek bu arada. Eve giren çıkan belli olmayabilir. Bir sürü misafirler ağırladığınız bir Mart ayı da geçirebilirsiniz. Nisan ayı daha çok para kazançları hususunda sizi çok destekleyecek sevgili balıklar. Yeni para kazançları yaratabilirsiniz. İlişkilerde de güzel yapılar gelebilir. Bu alanda biraz uyanık olmanız lazım. Gözünüzü dört açmanız lazım. Çünkü size bir fırsat sunmak isteyen biri bir türlü size ulaşamıyor olabilir. Onun için beklemek yerine siz o fırsata doğru adım atmayı deneyimlemeniz gerekiyor. Çünkü bakın 12. ev hep gizli kapaklı ev. Ama Nisan ayında da burada yeni bir adım çıkıyor. Yani bir Koç burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Venüs de Koç burcunda burada yani size böyle lüks harcamalar, kazançlar yaratabileceğiniz güzel bir yerleşimde. Jüpiter'le de sekstili var, destekleyici bir açı ama Jüpiter nerede? Gitmiş Satürn'le birlikte 12. evde. Onun için yapmanız gereken şey uzanmak oralara. Size gelecek fırsatları siz uzanıp kapacaksınız, alacaksınız. Nisan ayında eğer gözünüzü biraz daha böyle açarsanız o fırsatları elde edip de güzel kazançlar elde edebilecek yollar da size gelecek gibi gözüküyor sevgili balıklar. Mayıs ayına geldiğimiz zaman 1 Mayıs bir de Aralık ayı. Mayıs ve Aralık ayında hayatınızda böyle değişim ve dönüşümlerin olabileceği, kariyer anlamında dönüşümleri yaşayabileceğiniz bir zaman bu iki ay. Kendiniz hani mesela evlilik teklifleri bekliyorsanız bu teklifler olabilir. Boşanmalarla gibi karşılaşabilirsiniz. Bir kartvizit çıkartacağınız, kendinizi tanıtacağınız, kendinizi tanıtmak için yaptığınız alanlarla ilgili sizi bu alanlarda güdüleyecek bir Mayıs bir de Aralık ayı var arkadaşlar. Bu iki ay bir şeylerde artık tamam ya ben artık kariyerimi buraya doğru yönlendirmek istiyorum dediğiniz zamanlara dönüşecek. Bilhassa eğitim, öğretim bu alanlar üzerine kariyer beslemeleri yapabilirsiniz. İşinizde kendinizi beslemek istediğiniz, çünkü hep 12. ev çalışacağı için iş konusunda fırsatları elde edebilmek için donanımınız var mı? İşte o dile sahip misiniz? O yabancı dil. Belki de bunu öğrenmek için bir başlangıç yapacaksınız. Ya da kendinizi beslemek adına bu alanlarda Mayıs ve yılın son ayı Aralık ayının ne olur kullanın diyeceğim. Haziran ayına geldiğimiz zaman Burada bilhassa Mart ayındaki etkiyi tekrar aynı şeyleri yaşayabilme ihtimaliniz var. Bir de Merkür ikizlerde retro olacak tabii bu tarihlerde. Yani ailenizde vakit ayıramadığınız her kim varsa iletişim konusunda, diğer yandan evinizde yapmakla yükümlü olduğunuz işte tadilat, tamirat her ne varsa bunlar sanki böyle yazın başı gibi, Haziran ayı gibi biraz can sıkıcı bir şekilde önünüze çıkabilir. Ama dediğim gibi evin içi böyle evraklarla bir şeylerle dolabilir. Onun böyle bir envanterini, bir şeylerini yapabilirsiniz. Kendinizi güçlendirecek güzel alanlar elde edebileceğinizi de düşünüyorum. Temmuz ayına geldiğimiz zaman ise burada bir destekleyici bir açıyla karşılaşacaksınız. Özellikle aşk ve ilişkiler hususunda destekleneceğiniz bir alan. Çocuklar varsa çocukların hayat planıyla, onların hayata atılmasıyla ilgili yatırımlar yapabilirsiniz. Uzun vadeli yatırımların içerisine girebilirsiniz. Kendinizden böyle dişimizden kavuğumuzdan ayırıp da çocuklarımızın sağlığı için uğraşabiliriz. Bunun haricinde de aşk ve ilişkilerle ilgili de tutkulu bir yapı ortaya çıkabilir. Özellikle böyle arkadaş çevresinden aşkınız varsa aşkınızın elinden tutup arkadaş çevresinde sosyalleşirsiniz. Aşkınız yoksa sosyalleştiğiniz alanlarda bir anda aşk elde edebileceğiniz bir ay gibi geliyor. İlginç bir ay Temmuz ayı sizin için. Destekleyici ve güzel bir etki olacak. Onun için eve kapanmayalım. İnşallah ki korona falan da o tarihlerde artık son bulsun diye dua ediyoruz yani. Temmuz ayı bu konuda iyi gelecek diye düşünüyorum. Eylül ve Ekim ayları ise daha retrolu geçecek zamanlar. Burada biraz can sıkıcı olaylarla karşılaşabiliriz. Borçlar, ödenekler, harçlar, pullar, bunlara biraz vakit ayırmanız gereken bir zaman olabilir. Ortak müşterek kazançlar elde edebilirsiniz. Bilhassa ameliyatlar falan varsa bunlar gündeme gelebilir. Biraz survive zamanı yaşayacaksınız gibi Eylül ve Ekim aylarında. Yani ben bunsuz da yaşayabilirim. Bunu almasam da olur. Ya da şunu elden çıkartayım artık. Ama ben bunsuz yapamıyorum. Ben bunu elimde tutayım ve ilerleyeyim dediğiniz bir Eylül ve Ekim ayları sizi bekliyor açıkçası. Burada Mars da terazide olacağı için biraz böyle sürtüşmeli bir zaman olabilir sizin için. Çok fazla vurdum duymaz insanlara, tolerans gösteremeyecek insanlara bir şeyleri anlatırken kendinizi bulabilirsiniz. Onun için can sıkıcı bir şekilde geçirmek yerine onları da Allah'a havale edip yani ne olursa olsun deyip biraz bırakmak Eylül ve Ekim aylarında iyi olmanıza vesile olacak diye düşünüyorum. Kasım ayı daha eğlenceli geçecek. Özellikle destekleneceğiniz bir tutulma gerçekleşecek ve 2022 yılına sizi hazırlayacak. Fikir, düşünceler, anlaşmalar, kendi güvenlik alanlarınızı yaratacak güzel sözler almanız arkadaş çevrelerinizden, arkadaşlarınızdan, yani sizi düşündüklerini size gösterebilecekleri güvence sözlerini işitmeniz dahil olacağı bir zaman ve Aralık ayı dediğim gibi yine Mayıs ayındaki etkiyle aynı etki işiniz, muhitiniz, hayatınızın değişebileceği bir tutulma yaşayacağız. O tutulma döneminde zaten yine kameranın karşısına geçip size bunları çekip anlatacağımı düşünüyorum. Evet sevgili balıklar, gördüğünüz gibi 2021 yılı daha içte yaşamamız gereken bir zaman. Biraz daha geri planda kendimizi tutup hani ben gerideyim ama namım yürüsün diyeceğimiz bir zaman belki de. İş konusunda destekleyici zamanlar var. Aşk konusunda da yaz ayları çok destekleyici gibi gözüküyor. Diğer yandan ev ve aile konuları da çok ön planda farkındaysanız. Aileyi ihmal etmememiz gerekiyor. Bilhassa da fikirlerimiz, düşüncelerimiz çok önemsenecek. Yani ağzımızdan çıkan cümleler insanlara çok hizmet edecek. Onun için bunu da iyi değerlendirmek, iyi kullanmak da sizin elinizde. Artık sembollerinizi biliyorsunuz, taşınızı biliyorsunuz, işte renginizi biliyorsunuz. Bunların hepsini ilk girişteki videoda anlattım. Asaletli zamanlarla ilgili sizin gezegeniniz bir de Jüpiter gezegeni. Hani ben değinmediysem, bir konu varsa değinmediğim, işte Kenan işte bu konuya değinmedin ama bu konuda benim için önemliydi dediğiniz bir şey varsa, çünkü astroloji ucu bucağı olmayan bir açıklık. Bunun için de o konuları ihtiva eden illaki o ilk videoda bulabilirsiniz onu. Orada bir bakın, işte adaletle ilgili sıkıntılarınız varsa Jüpiter'in asaletli olduğu zamanları değerlendirin. Önemli bir karar, önemli bir yatırım yapacaksanız, bir emlakınız, bir şeyiniz varsa Satürn'ün olduğu zamanlara bakın. Evlilikle ilgili dönüşüm, değişim zamanları için Venüs'e bakın. İşte Mars için cesaret zamanlarında Mars'a bakın gibi bu alanlarda size tek tek o ilk videoda böyle 35-40 dakikalık bir video oluşturdum. Ne olur onu izleyin. O videoda tek tek anlattım bunları. Onları da bakmayı ihmal etmeyin diyeceğim sevgili balıklar. 2020 yılında birlikteysek 2021 yılında da güzel bir yılla birlikte geçirelim diyorum. Yeni tanıştıysak da hoş geldiniz diyorum ve 2021 yılında birlikte olmak dileğiyle diyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şifa olsun tüm bu bilgiler. Güzel videolarla, güzel birlikteliklerle yeniden görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Sağ olun.